Ve emur ehleke bis salati vastabir aleyha. Hanımına, çocuklarına namazı emret. Sen de 5 vakit namaza devam et. La neselüke rizka. Biz senden rızık istemiyoruz. Yağmur sen mi yağdıracaksın? Otları sen mi bitireceksin? Zeytinleri, peynirleri sen mi halk edeceksin? Nahnu nerzukuk. Seni de biz rızıklandırıyoruz. Vel akıbetü littekva. Güzel son takva sahiplerine ait olacak. Demek ki rızık endişesine düşmeden namaza devam edip helal yoldan geçim arayıp temin edip evlenmekten, çoluk çocuk yapmaktan da korkmamak lazım. Korkmamak lazım ama ah namaz. Şimdi millet yoksulluk çekiyor, fakirlik çekiyor, geçim darlığına düşüyor. Bizden dua istiyor. Bereket duası yaz bize. Yazayım ama sen namaz kılıyor musun? Namaz kılıyor musun? 3 vakit, 2 vakit. Sabah atlatıyorum, yatsıyı efendim bazı kere kılmadan yatıyorum. Ne oldu böyle şimdi? Ben sana istediğin kadar dua edeyim. Tutturabilir miyim? Tutturamam. Yavuz Selim Camisi'nin imamı Ömer Efendi vardı. Efendi Hazretlerinden dinlemişim onu. Bir kadın geldi. Hoca Efendi dedi, kocam sevmiyor beni dedi. Bana bir nuska yaz da muhabbet nuskası, beni sevsin dedi. Ömer Efendi de mübarek adamıydı. Böyle bir baktı kadına, sen de o kadar çirkinsin ki sana nuska da kar etmez dedi ya. <laughs> Şimdi kardeşim yani bu işin latifesi de bereket duası, rızık duası, işler açılsın, hoca yazsın. Yazayım. Yani yazması da var. Onun da kitapta yeri var. Şunu oku. Oku. Namaz kılıyor musun? Namaz kılıyorsun. Cemaate gidiyor musun? Yok. Nasıl olacak cemaatsız kılan adamın? Bolluk nasıl olacak? Düm alet-tahareti yuvessa'leke fir-rizkı. Abdeste devam et, rızkın geniş olsun. Abdestsiz durursan rızkın dar olur. Görüyor musun? Günahlar adamın rızkını keser. Haramlar adamın rızkına mani olur.